Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Tabii ki de bilek güreşi. Ertuğ azıcık bağırarak konuş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, hatırlıyorsunuz bir önceki videomuzda event yumurtası açmıştık. Bugün ben hiç üşenmeden 307 tane event yumurtası biriktirdim.
Hadi ben.
Tamam Ertuğ. Oo Ertuğ, senin de petlerin güçlü mü? Oo Ertuğ, senin 1 milyon kuvvetin mi var?
Ne?
Sen bunu yenebiliyor musun? <coughs> Şampiyonu.
Ha, ben bunu yenerim.
Yen bakalım. Ben de Ertuğ'un tabletine bakayım.
Tamam gel. Gel bakalım. Gel. Gel. O kafamdan.
Hadi. Hadi yenersin. Hadi. Hadi ben de basayım. Hadi. Yendi vallahi yendi.
Ben öğretmeni yenerim. Bir öğretmen. Bir güçlü öğretmen.
Kanka Dermit 64.
Kazandım.
Bu 114. Todru kaç veriyor? 35K, bunu asla vermem. Ne veririm? Ertuğ sen azıcık kas çalış. Ben de arkadaşlara azıcık pet açacağım, okey mi?
Bunu da yendim.
Tamam. Neyse hadi biz açalım. Arkadaşlar evet 307 tane event yumurtamız var. Tiki kuzu çıktı. Bir tane şans iksiri basak. Bir dakika şuradan ödülü alalım. Bir tane şans iksiri alalım dükkanımızdan. İksirler de. Şuradan kaç tane şans iksiri var? 7 tane, bir tane basak. Güzel. Şimdi açıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün illaki bir şey çıkartırız. Tiki cake. Çok fazla event yumurtası var. Muhtemelen diğer videoya kalacak diğer event yumurtaları. Bakın Tiki Cat.
Ben büyücünü de kaldırabiliyorum.
Tiki Cake. Aferin, sen orada kas çalış. Ben de pet açayım, sonra bunlar sana vereyim gereksizleri.
Tiki kuzu. Arkadaşlar bugün Tiki unicorn çıkartmaya çalışacağım.
İki kuzu hep tutuyor.
Tiki fil. Sana tiki kuzu çıkmaz. Ben event yumurtası. Aa bak tiki fili veririm. 5K veriyor. Oo bir tane daha tiki fil.
Ben birazcık
Tiki filler iyi ya.
adına
Tiki fil.
ben geliyorum abi.
Tiki fil. Tamam. Tiki fil. Güzel. Tiki kuzu. Bugün bir şu mitik çıkartmaya çalışacağım. Şu mitik değerini ama gerçekten bir mitik değeri değil. Bu bildiğin şey. Omega değerinde bir pet. Çünkü 130k veriyor. Aşırı güçlü. Tiki fil. Ben full basacağım. Full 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 full. Aç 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 aç. Tiki kuzu tiki kuzu. Full aç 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 aç. Bugün illa ki bir mitik çıkartırız diye düşünüyorum. O kadar şans iksiri bastık. Tiki kuzu güzel. Bas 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 bas. Tiki fil. Bayağı bir tiki fil çıktı. Hop. Bakalım kaç tane egimiz oldu. Uy, <laughs> envanter dolu.
Baksana bana.
Bakayım. Oo Ertuğ. 1 milyon 2 milyon kasın oluyor lan neredeyse. Aferin.
Benden daha güçlü oluyorum senden.
Evet. 2 milyon kasın oldu.
Sen bunu kaldırabiliyor musun?
Evet kaldırabiliyorum.
Kaldır.
Bekle şu an yumurta açıyorum. Videoyu kapatınca kaldırırım. Tiki fil güzel. Arkadaşlar bu arada mitik çıkmazsa ayvayı yeriz demek. Ben bunları muhtemelen silerim. Bir kazanç falan yaparım.
Sen daha küçüğü kaldır. Büyüğünü nasıl kaldırdın?
Kaldırayım mı?
Kaldır.
Çocuk benim 5-8 trilyon kasım var. Al bak. 170 milyon 170 milyon veriyor. Çok az hatta. Neyse ben 2 dakika şey açmaya devam edeyim. 170 tiki fil güzel. Aslında bu tiki fil Ertuğ sana bir tane pet vereyim mi?
Ver ver.
Tamam ben sana bir takas atayım. Takas. Ticaret.
Benim şeyime girdi. Değil mi?
Gönderdim, kabul et.
Kabul.
Heh. Şimdi bak. Ha, benim bir sürü zaten tiki film var. Ertuğ bak.
Ben zaten bunu istiyorum. Girdim.
Tamam, kabul et. Yeşile bas.
Bastım.
Heh. Lan.
Bastım. O tane bir güçlünü aldım.
Yeş. Bekle daha. Niye olmuyor? Ha, 1-0.
Abi bana bir çok güçlünü versene, çok güçlünü.
Tamam, bir tane daha vereyim, kabul et.
Kabul ettim. Ettim.
Ettin mi?
Otelin en güçlüsünü ver.
Al fil.
En güçlüsünü ver. En güçlüsünü.
Al al fil güçlü, hadi kabul et. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ver Ertuğ, takayım ben sana. Ver tabletini.
Al.
Hemen kabul et. Tamam. Hemen evciller.
Hepsini mi verdin bana?
Oy Ertuğ.
Ne?
Şu an bunu çok kolay yenebilirsin. Artı 6 milyon 7 milyon kasın oldu. Bak şu şampiyonu yen bunu.
Tamam sen. Bir tane basını yenebiliyor mu?
Arkadaşlar. Ertuğ sen bunu sürekli yen, yeni ada açılsın.
Evet.
Neyse arkadaşlar, biz de yumurta açmaya devam edelim. Arkadaşlar tiki fil. Ya bir mitik çıkartalım artık ya. O kadar 307 tane kastık yani. Hadi. Hadi tiki fil. Tiki filler de ya bunlar. Uf, tiki kek. Özelliği neymiş? Hiçbir şey.
2 milyon oldum. 2 şampiyon oldum.
Ertuğ sen bak ne yapar? Söyleyeyim mi bak. Bak sen şunu şöyle yap. Bu kendisi burada savaşın. Senin kazanmaların gelince zaten yine adı açılacak. Sen yen onu, tamam mı? Ben dur deyince durursun. Arkadaşlar bir mitik çıkartır mıyız sence ya? Mitik çıkartırsak bayağı iyi olur bu arada. Eksik çıkartıyormuşuz bir de.
Yeni adı atabiliyor mu artık?
Bakayım. Biraz daha kazan. Çok az bir şey kalmış. Tiki kek.
Ne kalmaz bana anlıyorsun.
Bu kadar. Arkadaşlar tiki kek gitmiş kahveri bayağı iyi.
Bunu da yendim. Kaç geldi?
Bakayım.
Bak.
Bir ver sen şunu.
Tek parmak da var.
Yok, hızlı olsun. Üşeniyorum. Arkadaşlar <laughs> iki hesaptan da oynuyorum. Tiki kek çıktı, çok güzel. Kap. Tiki kek güzel. Bir mitik çıkar herhalde ya. İlla ki bir mitik çıkartacağız diye düşünüyorum.
Ne kadar kaldı parmak da var.
4 tane.
Bottan.
Evet. Hadi. Bıraksana sandalyemi.
Şimdi kaç geldi?
Bekle, son 3 tane kaldı. Arkadaşlar bu arada event yumurtası kasmak gerçekten çok keyifli şey. Bilgisayarlar için aşırı iyi. Otomatik açarsınız arkada şeyi. Oyunu bırakırsınız. Oyun orada karıştırıcı doktoru öldürüp durur. Siz de arkada ne yapacaksanız yaparsanız sonra da işte bir açıyorsunuz 1 milyon falan filan olur. Ertuğ son 2 tane kaldı. Bir tane. Ertuğ'a yeni dünya açılıyor. Ertuğ al, yeni dünya açıldı. Al gel, ben
Ben de gelebiliyor mu yeni dünyaya?
gelebiliyorum, gel sen beni takip et. Arkadaşlar gel şuraya gireceğiz. Buraya. Gir buraya. Hop.
Girdim.
Gel.
Geliyorum.
Gel o. Gel gel. Beni takip et. Buraya da gir. Şimdi şuradaki kapıya gideceğiz. Gel.
Buradaki kapı.
Gel, o değil, o değil. Gel şuraya. Bak. Yeni dünya. Nasıl?
Güzel. Ben onu yenerim ben. Bunu.
Ya. Oy 169 veriyor, güzel. Arkadaşlar
Ama robotla tanışacağım. Bu robotla.
Ertuğ robotu yenemezsin. Bug mı oldu?
Beni yeniyor bu.
Ya hayır.
Ben bunu yenerim ben.
Arkadaşlar çıkıp yine gireceğiz. Çok güzel. Bug'a girdi oyun.
Bu sefer de yendi beni.
Ertuğ sen biraz daha kas çalış en iyisi.
Ben bunu tanışacağım.
Kaç milyon? <gasps> Yuh, kaç milyon veriyor lan o?
Gel sen de gelip sen de al.
Benimkiler daha fazla veriyor. Neyse ben Ertuğ'un yanına gidip event yumurtası açmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada artık her gün video atacağım. Bayağıdır video atmıyordum çünkü biliyorsunuz.
O kadar 10 milyon verdi.
Kaç milyon veriyor? Oo 7. Oo 136 milyon kası oldu Ertuğ'un. Neyse. Hadi bir mitik ya. Hadi bir mitik ver ya. Hadi be. Hadi be mitik. Mitik ver agam. Lütfen mitik hadi hadi.
Kaç oldu?
Bakalım. 193 milyon, biraz daha çalış.
Şimdi ben gidip kat yumruk çalışacağım, yumruk.
Tamam, yumruk çalış.
En büyükünle savaşacağım.
Hadi hadi çık artık, çık artık. Çık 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 artık. Mitik. Mitik çık. Please mitik. Hadi o kadar event yumurtası biriktirdim. Hadi bir mitik aga. Tek isteğim bir mitik. Aga hadi. Of ya, mitik sandım. Bak şu mitik aşırı güzel bir mitik. Mitik bile değil.
Ben kollarımı çalıştıracağım.
Omega değerinde.
Abi kollarımı nasıl çalıştırabilirim? Kollarımı nasıl kol vurmak için nereden yakıyor kol vurmak için?
Kol vurmak mı ne?
Evet, kolumu güçlendireceğim.
Şu herhalde.
Hani?
Oyunun aa çark gelmiş.
Tamam.
Şu. Şuradan bir ödülleri al.
Yumurta.
Ne? Ertuğrul'a mitik çıktı.
Miti bana sana verme miti. Sana.
Tamam, vermeyeceğim.
Miti.
Lan çocuğa bile mitik çıkıyor, bize çıkmıyor. Ahtapot mitik çıktı. <laughs> Ahtapot bile değil, dinozor mitik. Daha bize mitik çıkmıyor, hem de bundan da fazla veriyor. 140K veriyor yuh. Lan çocuğa nasıl mitik çıktı? Bize bile çıkmıyor be ya. Oyun bize oynuyor muhtemelen. Ertuğ sen bu arada çok fazla geliştin.
Evet.
Biraz bakalım o boss'u yenebileceğim mi?
Bak sen gel. Bak ilk önce bunu yenmeye çalış.
Ha ben onu tek yerle yenerim.
Sen onu yen. Arkadaşlar bu arada bundan çıktı mitik. Ertuğ'undan çıktı.
Yendim.
Ertuğ sen azıcık o büyük şeyden kaldır. Sonra doktoru da yenebilirsin.
Şimdi bunu yeneceğim robotu. Hop. Tak.
Yendin mi?
Yendim.
<laughs> Diğerini de yen.
Abi dur ben çok büyük. Ben birazcık kollarımı güçlendireceğim.
Tamam sen oradan onları aç. Biz de event açmaya devam edelim. Tiki kuzu.
Seninkiler hiç güçlü değil.
Aha güçlü değil.
Baby ama mitik kat veriyor.
Mitik 140k, benimki 452k. Bu 738k.
O yakan kat veriyor o yakan.
Yakan mı?
Evet bak. Şuradaki.
Hangisi bu?
Yesin. Yesin. Bu.
Hangisi? Şu.
Evet.
Bakalım.
Kat veriyor.
4 çok az. Oo, bu 5K mı veriyormuş? Bu 4K çok iyi, omega. Bizde de mitik var ama.
Abi ben bayağı çok güçlendim.
O Ertuğ sen biraz daha çalışırsan sen bu doktoru yeneceksin.
O robotu da yenebileceğim mi?
Hepsini yenersin sen, azıcık daha çalış var ya, öyle bir güçlenirsin ki. Bu arada arkadaşlar bu çocuk bizi geçer mi? Çünkü B'den sonra trilyon geliyor.
Bu karakter vallahi güçlü.
Gerçekten güçlü. O nasıl sana çıktı hiç bilmiyorum. Destansı. Bu destansları ben ne yapacağım ya?
Abi aga be ben kendi karakterimi özledim. Eski karakterimi. Aga be.
Aga be.
O silindi mi?
Silindi tabi.
O eski karakterim.
Evet.
Hayır.
Neyse sen. Hadi sen kasıl kasıl. Bakayım Ertuğ. Birkaç kere daha kaldır, doktoru yenebileceksin.
Bir tane yumrukla mı?
Bak sen o en büyükünü yine yap. Bir sürü yap, sen en büyükten doktoru yenebilirsin.
O robotu da yenebilirler mi tek bir vuruşla?
Bu robot mu?
Evet.
Onu zor yenersin ama çok çalışırsan bunu yenersin.
Abi doktor tek bir vuruşla Yenebilir miyim? Yenebilir miyim?
Bir dene bakalım.
Tamam. Dur daha çok güzelim de tek bulutta vurayım.
Tamam.
O tek iyi tek mi?
Arkadaşlar bu arada event yumurtalarını bitirince bir kaydı kapatacağım.
Abi sana da o karakter sıkmasın.
He?
Bu karakter valla çok güçlü.
Evet, 140K veriyor.
Çok karıştım şimdi kollarımı. Şimdi vuruş yapacağım vuruş.
Yap bakalım vuruş. O Robux'lu. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Diğer videoyu saklayacağım. Yarın devamını açacağım. Merak etmeyin. Görüşürüz.